Çok korkutucu. Burası nasıl bir yer?
Bilmiyorum, bir tür seçmelere davet edildik ama nerede olduğumuzu bilmiyorum.
<laughs> Ivan, bu düşündüğüm şey mi gerçekten?
Sana her şeyi daha sonra anlatacağım. Hala fırsatımız varken izleyicilere abone olmalarını söyleyelim.
Evet, elbette.
Hemen abone olun.
Evet, eğer karanlıktan korkuyorsanız o düğmeye basın. Bu kim?
O kim?
Hayır, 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 hayır.
Ah, sen misin? Merhaba ödül avcısı.
Hey Ivan.
Ne? Birbirinizi tanıyor musunuz?
Evet, yeni bir krep restoranı açtı ve baş aşçı için seçmelere katılıyoruz. Bugün çok havalı krepler yapacağız.
Ne? Ama yemek yapmayı bile bilmiyorum. Katılmayacağım.
Şef olmanın dışında ödül bir çanta dolusu para.
Ah evet, bekle, Maria nerede?
Paraya ihtiyacım var. Hemen başlayalım.
Aman tanrım, tamam, peki ilk kimi çizmeliyiz ödül avcısı?
Öncelikle karmaşıklıklarla dolu zarflarınız olacak.
Zorluklar, çizim yapmayı neredeyse hiç bilmiyorum.
O halde kazanacağım.
Gerçek bir usta olduğunu kanıtlamalısın.
Ne boks eldivenleri.
Ya ben, gözlükler, üzerinde tuhaf şeyler mi var?
Ah peki, sanırım bunları takmam gerekecek.
Bunlar ne? Aa, bunlar ters çevrilmiş gözlükler.
Bunu takarken nasıl çizeceğim?
Sadece bu emojiyi çizin, gitmem lazım. Müşterilerim beni bekliyor.
Tamam Maria, kendini zorlamalısın çünkü aslında kızları kolay mücadelelerde nasıl kazanacağımı öğrenmek için bir kurs tamamladım. Pekala, ah ne? Oh, bu da ne? Hayır.
Ha ha ha, aparti derslerini atladın.
Çabucak bir havluya ihtiyacım var.
Belki yüzünü tavaya koymayı düşünmelisin.
Hiç komik değilsin.
Pankeki yapmak için Ivan bir pankek. Hadi gidelim.
Bu senin eserinin mi?
Hayır, bu ben değilim.
Pekala, hiç önemli değil, seni yine de yeneceğim.
Bu sırada başlayacağım. Bu gerçekten tuhaf.
En azından bunu yakalamaya çalışacağım. Şimdi taslağı oluşturmaya çalışıyorum.
Ben de önce siyahla taslak. Bu gerçekten çok garip hissettiriyor.
Emojim oldukça iyi olacak ve tamam, taslağı bitirdim. Nasıl hissediyorsun Maria?
Gerçekten harika.
Okay. Bence burada asıl önemli olan karakterin ruh halini aktarmak ve bence oldukça iyi oldu.
Benimki de oldukça iyi gidiyor. Sadece diğer renkleri yapmam gerekiyor. Bu gerçekten çok zor.
Ups.
Benimki gerçekten çok sulu.
Gerçekten böyle çizebileceğimi bilmiyordum.
Şimdi sadece dişleri yapacağım.
Elim zaten acıyor.
Tamam, dişleri ve maviyi hallettim.
Bu gerçekten zor. Sanırım yapabileceğim en fazlası bu.
Senin sadece bir dişin mi var?
Evet, ne yazık ki.
Ve şimdi sarıyı yapma vakti geldi.
Neredeyse bitirdim. Sadece pişmesini beklemem gerekiyor ve çevirebilirim. Çok heyecanlıyım.
Ah, bu gerçekten çok tatmin edici aslında. Sarıyı hallettim, tamam. Şimdi gözyaşları için hafif maviyi yapmam lazım.
Her şey şimdi dolu. Umarım ödül avcısı bunu beğenir.
Artık sadece pişmesini bekleme zamanı geldi.
Hayır, buna güvenim yoktu. Tamam, şimdi sadece bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bu doğru bir emoji gibi görünmüyor ama ben bu emojiyi kendi sanatsal yorumum olarak görüyorum. Çevirmek için oldukça heyecanlıyım.
Zaman doldu. Pankekim nerede?
Neredeyse, neredeyse tamamlandı.
Evet.
3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3.
Bak, bu sanatsal versiyon.
Bak, benimkinde dişler var ama onunki yok.
Küçük bir dişim var.
Ve kazanan Maria.
Yaşasın.
Bana pankekimi ver.
Ah, en azından krepim var.
Tamam, al hadi.
Bu sadece ısınma turuydu. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Hadi başlayalım.
Hazırım.
Tüm tur boyunca bir restoran jingle'ı söyle. Ne dedin?
Tamam, görmek istiyorum. Ah, bunlar sosis elleri.
Wanted, wanted, pancakes hot. Serve 'em up, that's what we got.
Şimdi Optimus Prime'ı çiziyoruz.
Optimus Prime?
Tamam peki.
Optimus Prime kimdir? Bunlarla çalışmak imkansız. Bir seferde iki cezam var. Ivan'ın şarkısını dinlemek ve bunu giymek. Tamam, ana hatla başlayacağım. Gerçekten çok zor. Ivan şarkı söylerken odaklanamıyorum bile.
Şarkı söylemeyi bırakabilir miyim ki?
Wanted, wanted, pancakes hot.
Bu gerçekten çok zor. Özellikle bu ellerle. Tamam.
Ivan nasıl gidiyor?
Gerçekten çok iyi gidiyor. Bu çizimden mutluyum. Oh evet, kazanacağım.
Vazgeçmeyi mi düşünüyorsun?
Elbette hayır, sadece kazanmaya çalışıyorum.
Seni duyamıyorum Ivan.
Üzgünüm.
Wanted, wanted, pancakes hot. Serve 'em up, that's what we got.
Daha yüksek sesle, daha yüksek sesle, daha yüksek sesle.
Tamam.
Wanted, wanted, pancakes hot. Serve 'em up, that's what we got.
Optimus Prime'ı gerçekten böyle mi görüyorsun?
Evet ve seninki bir sebepten dolayı gerçekten çok ayrıntılı.
Evet, onu tam olarak böyle görüyorum.
Detaylı olsun ya da olmasın, ben kazanacağım.
Serve 'em up, that's what we got.
Bunu tutmak gerçekten çok zor çünkü sıkmak için gücünün neredeyse yarısını kullanıyorsun.
Tamam, bunu doldurdum ve şimdi pişirmek için açtık.
Evet, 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 süre doldu.
Tamam, bitirdik. Tamam, 3'e kadar sayıp çeviriyoruz. 3,
Durun arkadaşlar, bir sonraki hangi video konusunu görmek istediğinizi yorumlara yazın, devam edin.
2, 1. Bekle, bu da ne?
Bu bir Prime şişesi.
Optimus Prime dedi, Transformer.
Ne? Gerçek şey olmasa bile yine de kazanacağım çünkü bu ondan daha iyi görünüyor.
Tamam, ödül avcısının ne söyleyeceğini dinleyelim.
Bu Ivan'ın en sevdiği içecek. Bu yüzden tüm erkeklerin bunu sevdiğini düşündüm ve Optimus'un sadece farklı bir tat olduğunu düşündüm yani.
Pankekini mahvediyor.
Vay canına, gerçekten onun mutfağında olmak mı istiyorsun?
Henüz bilmiyorum, çok katı biri gibi görünüyor.
Ve işte kazanan Ivan.
Yaşasın. Teşekkür ederim ödül avcısı. Tamam, bir sonraki zarfın içinde ne olduğunu görelim bakalım.
Bir sonraki tur için hazırım. Ne oluyor?
Ana hatları bile çizemeyeceğim.
Hav hav, karanlık bir çukurdayım.
Sıradaki krep Minion olacak.
Bu gözlükler o kadar karanlık ki hiçbir şey göremiyorum.
Senin için Minion Optimus Prime değil, Zafer'in kokusunu şimdiden alabiliyorum. İğrenç, Ivan, bu neydi böyle?
Bu senin zaferinin kokusu. Minion, hadi başlayalım. Mavi.
Hayır, yine mi? Hepsini bir araya getirelim. Ah hadi ama bunu nasıl düzelteceğim? Gerçekten bunu nasıl düzelteceğimi bilmiyorum. Sadece denemeye çalışacağım. Tamam sarı. İşte başlıyoruz.
Şimdi taslağımı hazırlıyorum ve her şey çok sakin ve huzurlu.
Bekle, Minion sarı değil mi? Ama benimki şimdi mavi. Tamam her neyse. Nasıl gidiyor?
Oldukça iyi gidiyor. Taslağımı hazırlıyorum ve umarım gerçekten çok iyi olur.
Benimki tam bir karmaşa gibi görünüyor.
Belki bunu kocaman, dev bir göz yapabilirsin.
Evet, iyi fikir.
Minyonları çizmek çok daha kolay.
Katılıyorum, göz bebeğine bak.
Ivan işleri biraz karıştırdı ama zaten bir rengi var. Bu yüzden sarı yapmalıyım.
Sadece rahatlıyorum. Arkadaşlar işim bitti. Sadece pişmesini bekliyorum.
Tamam arkadaşlar, sadece 10 saniye kaldı.
Sonraki bekle. Tamam. Hadi açıkça işi çantada bitirdim.
4, 3, 2, 1.
Tamam o zaman ben başlayayım mı?
Evet.
Ne? Göz bebeğim nerede? Nerede benim? Ağız nerede?
Kazanmaya hiç şansın yok. Neyse, artık sıra bende ve bu konuda kendime güveniyorum.
Vay.
Bak şuna, minyon harika oldu.
Bu krep değil, bu çöp.
Hayır, ne yaptın sen?
Ve kazanan Maria.
Evet.
Aferin aferin, çok iyi yaptın.
Restoranımda sadece en iyi şefler olur.
Peki sıradaki karmaşa nedir?
Bakalım.
Görmek istiyorum.
Hiçbir şey yok, zorluk yok, sorun ne?
Ve Wolverine ile Deadpool'u birlikte çiziyoruz.
2 dakikamı şaka yapıyor olmalısın.
Bu videoyu sonuna kadar izleyin sevgili yemek tutkunlarım. Çünkü çok havalı bir şey öğreneceksiniz. İzlemeye devam edin. Aslında tüm filmleri izledim. Bu yüzden nasıl çizeceğimi biliyorum. Tamam, taslağı bitirdim ama acele etmeliyim çünkü sadece bir dakikamız kaldı. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Bekle, Ivan aslında neredeyse aynı resmi çiziyoruz.
Ah evet, şimdi fark ettim Maria, sana şimdiden pes etmeni tavsiye ederim.
Ne? Hayır, benimki daha iyi.
Sadece şunu söylemek istiyorum ki Wolverine'in kulağı böyle görünmüyor.
Ağzını topla yoksa ağzında bir sümük bulursun.
Bir sümük, aman tanrım, çok korkuyorum.
Tamam, çabuk çabuk. Çabuk çabuk.
Wolverine için sarı renk.
Şimdi sadece Deadpool için kırmızı yapacağım.
Ah, bu gerçekten çok tatmin edici.
Bu renk sanki biraz pembemsi gibi görünüyor.
Bu gerçekten çok etkileyici görünüyor.
Çok parlak renkler. Şimdi açacağım ki ısınsın.
Çizimlerimiz neredeyse aynı. Kimin kazanacağı hakkında hiçbir fikrim yok.
Zaman doldu.
Tamam, hazır. Çevirmeye hazır mıyız? 3, 2, 1. Vay, bu krep sanatı denememdeki en iyi performansım, kazanacağım.
Hayır, benimki kazanacak. Gözlere bak, tam bir bomba gibi etkileyici.
Mr. Bombastic.
Seninki sadece nokta gibi.
Bak benimki ne kadar temiz, seninki tamamen kirli ve dağınık.
Ama en azından benimki daha mantıklı. Sadece o değil. Bunlar göz değil. Sadece çubuklar çünkü gözlerin öyle görünüyor.
Peki ya o?
Kazanan Maria.
Hadi ama. Tamam arkadaşlar, işte bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olun, yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi bırakın ve hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.